Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet yani kardeşimle şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Minecraft Survivor oynayacağız.
Evet.
Şimdi ben şuradan hemen ayarlardan şunu şey değiştireyim.
Ben de şuradaki eşyaları alayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan gidip yapacağız.
Abi ben
Sen bana niye hiç eşya bırakmadın?
dur sana şeyleri atayım.
Sen bana sadece balta at.
Ben de taş kazayım.
Hı hı.
Sana balta şurada.
Tamam, gördüm gördüm.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Arkadaşlar, Survivor'ın devamının gelmesini istiyorsanız bu bir seri bu ara. Bu Survivor'ın devamının gelmesini istiyorsanız 10 veya 20 like atın. 20 like atın. Ondan sonra Survivor'ın ikinci bölümü gelecek.
Evet arkadaşlar.
Ahmet sen git şey kaz, taş kaz.
Ben kazıyorum.
Arkadaşlar niye öyle yaptım derseniz bu beta sürümü. O yüzden böyle oynamak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz modlar varsa söyleyebilirsiniz. Ben de oradan şey yapabilirim. Oynayabilirim onları. Yani istediğiniz oyunlar oynayabiliriz. Şu an Minecraft oynuyoruz da ama yani isterseniz PUBG'de oynayabiliriz. Roblox'ta. Sonra Brawl Stars'ta. Her şeyi oynayabiliriz.
Yani ne oynamak şey.
Ne oynamamızı istiyorsanız. Ama telefondan olacak. O yüzden şey yani mesela bilgisayardan bir tane oyun olsa onu çekemeyiz. Çünkü bizim bilgisayarımız yok.
Evet.
Ahmet ben odun topladım, yeterince gel sen de.
Abi ben de 9 tane şey
Toplam 14 tane topla.
20
20 de olur, fark etmez.
30 olsun.
Oha arkadaşlar, ne kadar şey oldu öyle. Ben de evimizi yapayım o zaman.
Hı?
Ben de evimizi yapayım.
Olur. Çok güzel olur.
Arkadaşlar burayı değil mi evimiz?
Abi ben bakalım ne yaptım.
Bence burayı güzel olur. Hı-hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar desek şu 3 blok olsun.
Kılıçtan 2 tane yaptım. Tamam mı?
3 blok. Tamam. Şuradan şöyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyelim.
Unutup like atmazsanız üzülürsünüz.
Evet. Like atmasanız bu seriyi bitiririz. Like ve abone.
Ama o kadar da değil arkadaşlar.
Arkadaşlar 20 abone olursak veya 10 abone olursak çok güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Daha yeni videolar da gelebilir. Belki PlayStation 5 falan videolar da gelebilir.
Evet.
Söyleyeyim.
Ama belki de gelmeyebilir de.
Evet. Yani daha kararlı değiliz o anlamda.
Evet. Niye ben her şeyi evet evet diyorum?
Bilmem.
<laughs>
Odun yetmedi. Olaya bak.
Nasıl? Nasıl? Ben 8 tane.
Evet, daha varmış.
Emin
Niye bu kadar donuyor?
Aa, kömür.
Ben normalde bu kadar donmazdı. Video açtım diye mi oluyor ne? Şuradan şöyle şöyle yapalım ki bari şöyle geniş olsun içi.
Abi ben geliyorum oraya.
Arkadaşlar şimdi biz öbür bölümde madene gideceğiz.
Evet.
Şimdi kardeşim sadece şeye girdi. Alet yapmak için girdi.
Abi gel buraya.
Evin içine gir.
Hayır dur.
Ya sen eşyaları almadın mı?
Al şunu. Al şunu.
Tam da sen o şeyleri almadın mı?
Ne? Almayı unuttum geliyorum. Tamam mı?
Şöyle koyalım. Tamam.
Sen sakın onları yapma, tamam mı? Ben geliyorum.
Tamam.
Alırım.
Tamam, şöyle iki tane alacağım. Çıkaracağım.
Geliyorum. Oha, ne yaptın sen buraya?
Bak şuraya. Ay.
Bak.
Abi nereye koyayım şunları?
Çok güzel oldu. Bak şuradaki boşluklar var ya. Bak şuraya crafting table koy.
Aynen.
Ya. Nereye koyuyorsun? Bak şuraya da bak. Şu önüme.
Fırın. Fırın.
He, fırını koy. He, okey. Tamam. İyi böyle.
Ben sana kılıcı vereyim. Al şunu.
Şimdi biraz daha odun toplayalım.
Evet.
Sonra bugün şey yapalım. Adını unuttum. Heh. Çiftlik yapalım. Mesela şöyle şuraya güzel olmaz bir tane çiftlik.
Olur. Ben dur dur. Dur ben geliyorum.
Mesela şu denizin şuraya şöyle. Toprak toplamamız lazım bizim. O yüzden de kürek yaparız. Sen tamam at bana küre.
Yaptım ben kürek. Sen kendine kürek yap.
Ya hayır at.
Ben kaç tane toplayacağız? Abi bana bir tane balta versene, balta.
Al sen odun topla.
Balta ver balta.
Bize odun da lazım olacak.
Bize odun lazım değil mi?
Hı hı.
Ben kürek yapacağım.
Okey.
Sana da yapayım. Arkadaşlar dün bizim sünnet düğünümüz oldu.
Evet, belki akrabalardan bazıları izliyordur şu an.
Evet.
Benim bir tane arkadaşım var. Drago bir şey bir şey diye. Arkadaşlar burada sonlandırıyoruz. Şimdi bizim bir işimiz çıktı. O yüzden burada sonlandırıyoruz videoyu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.